İzmir Demir Çelik ne olur demiş. İzmir Demir Çelik'e de bir göz atalım. İzmir Demir Çelik mağduru da çok. Ona da bir göz atalım o zaman. O da çıksın aradan. Dün baktık biliyorum da mağdur çok fazlaymış arkadaşlar. Şimdi acele etmeyin diyoruz. <laughs> Buna da acele etmeyin diyoruz. Ben de aldım. İzmir Demir Çelik bende de var arkadaşlar ama acele etmiyorum ben. Yani ne demiştim dün? İsterse 10 liraya düşsün demiştim. Yani benim alabileceğim paramı ayırıyorum ben. Yani ufak ufak şey yapıyorum. Çünkü manipüle çok fazla arkadaşlar bu aralar hisselerde. İnanın yani küçük yatırımcıyı silkelemek için çok fazla da küçük yatırımcı var hisselerde. Silkelemek için manipüle ediliyor hisseler. Onları bıktırmak için. Hocam diyor destek ata ata para kalmadı. Diyorum ki nasıl destek atıyorsun? Günde 3 kere destek atıyor. 3 kere destek atılır mı günde ya? Biraz zamana yay. Yani bugün aldım bari hemen aynı gün alma. 2 basamak, 3 basamak düşünce hemen destek atıyorlar. Param bitti diyorlar. Yani şimdi destek atıyorum diyorsun ama desteğinden atmıyorsun. Destek atıyorum diyorsun ama desteğinden atmıyorsun işte. Yani hemen tek destekle de bütün paranı bitiriyorsun. Ya destek atmak demek desteklerinden destek atmak demektir. Ben öyle biliyorum arkadaşlar. O yüzden acele etmeyeceksin. Desteklerinden daha kötü seviyesi olabileceğini düşünerekten para ayırmak lazım. Şimdi İzmir Demir Çelik'te de ben bir şeyler duydum. Yok patron mal satıyor yine. TSKB'de oldu ya. TSKB miydi o? Ne bileyim öyle bir haber geldi. Patron mal satıyor. Yani haber göndermiş KAP'a malını satıyor dedi. Öyle dedi birisi. Bilmiyorum, ben onun yalancısıyım. Pek ilgilenmiyorum o konuya. Ya patron mal satıyor. Kimse hissesinin düşmesini istemez. Demek ki başka bir şey var yani, değil mi? Düşmüş hisse niye satılsın ki bir daha? Ya şimdi İzmir Demir Çelik'in sahibi olsam benim şirketim bu. Bu benim şirketim. Niye rezil edeyim yani? Niye rezil edeyim ki şirketimi? Değil mi? Düşmesini istemezsin. Yani aklı salim insan malını savunur aslında. Yani kötü seviyeye gelmiş bir de üstüne ben de satayım yapmaz. Yani yapıyorsa demek ki başka bir şey var. Bilemiyorum. Evet. Şimdi zarar açıkladı diyenler var. Ya zarar açıkladı da <laughs> yani bu zarar şimdi 3-5 günde mi oluştu yani? Bu zamana kadar neredeydi bu zarar? Yani bu firmanın yani zarar edip etmeyeceği aylar öncesinden belli olur arkadaşlar. Yani gidişattan belli olur. Yaptığı işten belli olur. 3-5 günde hani zarar açıkladı, paldır küldür düşüyor. Yani böyle bir şey olamaz ya. Bunu patron sahibi bilmiyor muydu bu şirketi? Yani şirketi yöneten sensin yani. Eğer öyleyse bilmiyorum, sizden gelen şey o. Yani şimdi bu adam şeyi mi bekledi yani?
Z raporunu mu bekledi öyle söyleyeceğim yani. Çekti baktı A zarar ben satıyorum. Yani böyle bir saçmalık mı var? Önceden tabii ki de bunun bilgileri alınmıştır. En son işte insanlara atmak için, küçük yatırımcıyı şey yapmak için, baskıda bırakıp zor durumda bırakmak için üstüne haber, felaket tellahlığı, üstüne kap haberi, yok patron malını satıyor, yok patron da <laughs> malını satıyor. Yani bir acayip bir durum var. Şimdi bu tip durumlarda ne yapmak lazım arkadaşlar? Ben öncelikli olarak yaptığımı söyleyeyim. Patron isterse malını satsın yani. Malını satsın canım, herkes satabilir malını. Patron da satar, başka biri de satabilir. Yani patron olması şart değil. Alıcısı önemli. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, kötü seviyelere, hatta dün de söylediğim gibi 10 liraya bile gelse benim alacak param var dedim. Yani bütün paramı bağlamıyorum. Zaten sepet yaptığından bahsettim. Acele etmeden sen de alırsın malını. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü başka türlü bunlarla başa çıkamazsın. Şimdi biz İzmir Demir Çelik'e tekrar bakacağız. Ben zayıf gördüm. Biraz daha aşağı gelebilir gibi görünüyor. Şimdi bir hissenin arkadaşlar piyasada gelebileceği bir dip noktası vardır. Trendine göre dibi vardır. Yani nasıl söyleyeyim, bir mal bir fiyatın altına geldiği zaman ucuz dersin. Şimdi bunlar ucuzun altına getirmeye çalışıyor. Yani rezil ediyorlar. Başka bir şey değil yani. Rezil ediyorlar. Piyasada bir piyasa var ve bir trend var yani. Bir de demir firması nasıl zarar edebilir ki ya? Ya şimdi <laughs> domates satsa tamam, domates bozulur da demir durduğu yerde prim yapıyor yani. Değil mi? Orası da bir enteresan. Yönetimle mi alakalı acaba? Ticaret mi yapamıyorlar acaba? Neyle alakalı? İyi mi yönetilemiyor? Olabilir mi? Her şey olabilir. Demir ya bu dolar üzerinden dünyada, gerçi dolar pek primlenmiyor ama yani sonuçta zarar da ettirmiyor. Evet. Şimdi İzmir Demir Çelik'in arkadaşlar şu anda mevcutta gelebileceği yani şu anda aslında şurada olması gerekirdi. Şurada olması gerekirdi. Piyasa aralığı trendi bu. Yani mevcut endekse göre olması gereken rakamları şurasıydı. Buranın altına çektiler. Evet, buralar olması lazımdı. Birazcık aşağı düşürmüşler. Dün 13'ler falan görünüyordu. Doğrudur. Ama 13 müydü bu? Kaç paraydı bu? Ha, 13'lerde. Öyle demiştik değil mi? Ya biraz daha aşağı çekmişler. Şu anda ben pek bir şey söyleyemiyorum ama biraz daha aşağı getirme durumları var arkadaşlar. Eğer öyle söylediğiniz için söylüyorum. Yok patron mal satıyor bilmem ne zarar açıkladı. Yani belki manipüle edilebilir. Biraz daha aşağı gelebilir. Gelebileceği seviyesi hala var arkadaşlar. Bir bakalım oraya.
Burada bir %10'luk bir durum görünüyor. %10 görünüyor. Bu %10'a bir bakalım. %10 nereye denk geliyor? 11.30. Şimdi ben buna bir de bakalım manipüle edilirse nereye kadar getirilebilir ona bakacağım. Yani bir de manipülesi var bu işin. Manipüle edilirse bu hisse nerelere gelebilir ona bakacağız. Kötü seviyelerine bakacağız yani. Evet, burada çok güzel desteği var. Evet, burada birazcık daha geri çekilme yapabileceği seviyesi hala boşluk gözüküyor. Manipüle yapılabilir bir seviyesi varmış. Evet, orayı da bir şöyle haftalıkta bir teyit edelim. Böyle bir trendi var bunun şu an. Böyle bir trendi var. Evet, şimdi şunu tekrar düze çevirelim. Evet arkadaşlar, manipülesiz de olsa bu hissenin şu anda dün söylemiş olduğumuz 13'ler seviyesine gelmiş. Yani bunun altındaki gelebileceği seviyeler arkadaşlar, bunun altında gelebileceği seviyeler bir saniye şuradan bir şey daha çizeceğim. Evet, şurası görünüyor. Birazcık daha kaybettirebilir gibi görünüyor. Bir bakalım şimdi oraya. Burada da destek yapmış zaten. Destek yapmış. 13 falan demiştik ama demek ki 12.80 13 mü demiştik biz buna? Ne demiştik dün? Bir bakalım. Evet, 12.80 13 doğru. 12.80. Tamam, bizim söylediğimiz seviyelerde hemen hemen kapatmış. Burada da desteği varmış ama bir şey daha var. Burada yani manipüle edilirse birazcık daha spekülatif kayıp toplayabileceği yer hala görünüyor. Birazcık daha belki bastırabilirler. Birazcık daha bastırabilirler. O yüzden hala şey yapılsa fena olmaz. Yani o yüzden bütün paranızı yatırmayın demiştim. Şimdi burada ne görünüyor bir bakalım. Burada yüzde kaç görünüyor? İşte %1, %2. Ne diyor? 1400, 1380. Yaklaşık 25 basamak. 25 basamak.
Yani 12.40'lar, 12'ler o civarlar, yani orada spekülatif bir düşüş olduğu için arkadaşlar orada hani şey yapamıyorum. Tam net rakam söyleyemiyorum. Çünkü şuursuz oluyor biraz. Düşüyor, topluyor. Şuradaki saçağı yapabilir, yani sarkmayı yapıp toplayabilir. Yani buralarda artık arkadaşlar buranın altına gelebilmesi için bakın endeks bazında bakıyoruz biz şu anda yine. Endeks bazında piyasaya göre ne kadar daha düşer diye bakıyoruz. Yani endeks burada kaldığı sürece yatay endekse göre birazcık daha düşebilir gibi görünüyor. Ondan sonra endeksi takip edersiniz. Endekste eğer şayet herhangi bir problem yok. Buralardaysa bu hissenin işte gelebileceği seviyeler buralar yani. Eğer şayet endekste problem olursa o zaman endeks bazında biraz daha aşağı gelebilir. Burada şöyle bir durum var söz konusu arkadaşlar. Endeksle alakalı bir problem olabilir açısından. Yine de bir teminat ayrılsa fena olmaz. Ya bir teminat, bir kenarda bir paranız olsun. Zor da dönen paranız. Ayrılıp o şekilde olabilir. Ben TSKB aldım mı? Aldım arkadaşlar. Var elimde. Maliyetim kaçtı benim? 13, şu anda ekranı kapattım da 13'ler civarı. Dün bakmıştım zaten. 14'ler civarından almaya başlamıştım. Bir önceki çalışmamda çünkü öyleydi. Şu anda 13'ler civarına indirdim ama benim alımım biraz farklı arkadaşlar. Ben önce destek seviyesinden numunelik alıyorum takip etmek için. Daha sonra düştüğü zaman alım kademimi arttırıp her zaman aşağıya da paramı ayırıyorum. Ve zaten bütün paramı tek bir hisseye bağlamıyorum. Niye? Düşüş fırsatlarını, alım fırsatlarını yakalamak için. Benim buradaki asıl amacım nedir arkadaşlar? Herkesin altında maliyetlenmek. Yani siz de öyle olun diyorum. Siz de öyle olun. Yani herkesin altında maliyetlenmeye çalışın. Bunu nasıl yaparsınız? Cebinizde para olursa yaparsınız. Paranızı bir anda bütün meteliğe kurşun atacak <laughs> şekilde bitirirseniz yapamazsınız. O yüzden arkadaşlar bir miktar daha geri çekilmeleri görünüyor. Burası destek seviyesi ama zayıflık var hala. Hala zayıflığı var. Hala biraz daha aşağı yapabilir gibi görünüyor. Burada da kendi grafiğinde de şurada da çok güçlü destek seviyeleri var. Burada. Totalde ne görünüyor? Şuradan da bir bakalım. Burada desteği varmış bakın. Desteği varmış. Tepki alım vesaire olabilir. %10, %13 söz konusu görünüyor. Yani hala teminat ayrılsa fena olmaz gibi. Ben şimdi buraya bir %13 daha koyayım. Ne görünüyor? 11'ler söz konusu görünüyor. Şimdi 11'lere kadar bu hisse herhalde getirilebilir. 11 ve 10 lira, 10 liraya kadar bence şey yapılsa fena olmaz arkadaşlar. 10 lira.
Bakın 9.80 10 liralar görünüyor. Niye 10 lira dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar kayacağı belli olmaz. Yani bir alım fırsatı falan verirse ne kadar kayacağı belli olmaz. Şimdi ben bir de bunun şeyine bakacağım. Önceki çalışmalarda hiç 10 liradan bahsetmiş miyiz? Bir 9.60 gördüm ben ama. Evet. Önce eski çalışmalarına bakacağım. 9.10 demişim. 9.10 söz konusu görünmüyor ama 15 demişiz. 14 demişiz. Evet. 13 12.80 demişiz. Evet. Eski çalışmalarında vermemişiz herhalde o bilgileri. Bir 9.10 gördüm ama şöyle diyeyim ben arkadaşlar, destek seviyesi şu an için 12.50, oralar 12.50'lerden, yani burada destek olduğu için bu civarları destek seviyesi. Ben şimdi notumu alayım. İnşallah buradan döner. Bir şey diyemeyeceğim. Evet. Bir şey diyemeyeceğim ama şöyle yapalım. 12.50 bir 11'lerde desteği var. Orası da yine ara destek ama güvenilir değil. Bence arkadaşlar şurada 9.50 ve 10 lira seviyelerine bir para ayrılsa fena olmaz. Eğer hissede manipülasyon vesaire bilmem ne varsa o zaman getirmek isteyebilirler arkadaşlar. Yani fırsat vermemek için, bu balinalara fırsat vermemek için bence kötü yerlere, hiç umulmadık seviyelere para ayırsanız sanki fena olmaz gibi. Ben ayırdım, bilmiyorum, ayırdım ben. 10 liraya gelsin isterse dedim. 10 lira 9.50 oralar olma ihtimali var. Onun dışında 12.5-11'ler destek. Yalnız bu hisse şu anda piyasa değerlerinin altında seyrediyor. Yani normalde endekse göre bakıldığı zaman bu hissenin trendi şu arkadaşlar. Bakın şu. Gidişatı bu yönde yani. Evet. Gidişatı bu yönde. Bu trendi bozdu arkadaşlar. Görüldüğü gibi trendin altında hareket ediyor. Yani desteğini falan kırdı. Yani başka bir şeyler var işin içinde. Hani en kötü yerini alalım diyorum. En kötü yerlerinin yine altında seyrediyor. Dolayısıyla bu düşüşlere, yani şurada nasıl fazlası varsa arkadaşlar, şurası var ya. Burası nasıl agresif bir şekilde gereksiz yere trendinin üstüne çıktıysa burada da arkadaşlar aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Yani iyice kumara çevirdiler işi. Şuradaki hareketin aynısını muhtemelen burada da yapacaklar. Yani öyle görünüyor.
O yüzden dikkatli olmak lazım. Burası kaç görünüyor? 9.70 falan görünüyor da ben 9.50 yazdım. 10 lira 9.70 işte oralar. Yani kötü seviyeler falan buralar olabilir. Buralara mümkünse yani teminat ayrılsa fena olmaz diye düşünüyorum. Bu benim kendi görüşüm. Ben yaptığımı da söylüyorum size yani. Bir şey diyemiyorum. Evet, son durum bu arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseyi de. Ama buralardan da döndürebilirler yani, belli olmaz. Çünkü haddinden fazla düşmüş arkadaşlar. Haddinden fazla düşmüş. Burada da haddinden fazla çıkmış yani. Burada olması da nasıl, ne kadar saçmaysa buralara gelmesi de bir o kadar saçma. Yani zaten amaçları bu arkadaşlar. Amaçları bu. Böyle küçük yatırımcıyı alakasız rakamlara götürüp alakasız rakamlara getirerek insanları zarar ettirmek. Şimdi şuradan alan adam ne yapsın? 27 liradan maliyeti olan adam ne yapsın? Getirecek yarı fiyatına buradan elinden alacaklar adamı yani. Yarı fiyatına sattıracaklar zorla. Evet, işte küçük yatırımcıyı bu şekilde şey yapıyorlar. Şimdi zarar diyor. Şirket zarar etmiş bilmem ne. Ya zarar etti de kardeşim şirketlerin zaten yani hiç mantıklı geliyor mu size? Ya bu haftalık grafik. Yani bunun zarar edeceği 2 günde mi anlaşıldı yani? 2 gün önce 2 hafta. 2 haftada mı anlaşıldı? Yani bir şirket 2 haftada mı belli oluyor yani bu işler? Zaten kar rakamları 3 çeyrekte hani 3 çeyrek yok işte ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek açıklanıyor ya. Yani yılda 4 kere açıklanıyor ya. Orada bile 3 aylık süreç var yani. Sen 2 haftada nasıl bunun kararını verdin? Yani demek ki önceden planlanmış bir şey ya da insanları, küçük yatırımcıyı yanıltmış için de olabilirler. Yanıltmak için de olabilirler. Her şey olabilir arkadaşlar. Bilançosuna falan iyi açın bakın. Ben bakmadım, bilmiyorum. Öyle de sonradan öğrendim ben. Yoksa bilançosuna da bakardık birlikte. Önceki bilançolarına da bakmak lazım. Durum bu şekilde. Şimdi hangi hisseden devam edelim arkadaşlar? İzmir Demir Çelik mi? Şey demiş, düşecek yer belli. Yüksek. Bu hissenin şu anda arkadaşlar düştüğü gibi <laughs> yani düştüğü yerden olduğu gibi yani yaptığı hareketler belli işte. Nasıl düşüp çıkıyorsa aynı şekilde çıkıp düşecek. Ya, düşüp çıkacak. Şimdi bu hissenin arkadaşlar şöyle bir durumu var.
Mevcut endekse göre hani kötü seviyesini verdik. Burası destek. Düştüğü desteklerini direnç yapacaktır. Ama trendine göre mevcut endekse göre trendine göre arkadaşlar bu hissenin şu anda aşağıda nasıl gelebileceği seviyesi varsa tepki yükselişiyle %40'a kadar yapabileceği potansiyeli de var yukarıda. Onu da yazalım. Bir saniye, yukarıyı yazmadık. %40 diyor. %40. Yani şuralar. 18'ler. 18'ler söz konusu görünüyor. 18'ler civarı. Tekrar oraya yakın bir seviyeye bakarız ama tabi burada arada destekler de şeyler de var. Dirençler de var. Ara dirençler. Bir şurası var. Bakın burası zaten direnç yapmış burada. İki tane direnci var. Orayı da yazalım isterseniz. Hani tepki alımı vesaire olursa görebileceği yerler. Burası da %17 civarında diyor. 15'ler ve 18'ler diyebiliriz aslında. 14'ler, 15'ler. Zaten 14-15 yabancı değil herhalde değil mi? Önceki destekleriydi bunlar. Bakın 15-5 ve 18-8. Biz 6 yazdık, yukarıyı yazmadık. İşte bakın dirençler de bunlar. 15-5 demişiz. 15 civarı. Bakarız oralara yakın seviyede bakarız. Bir de 18'i var arkadaşlar. Durum bu. Bunlarda bir değişiklik yok. Birazcık fazlalıkları olabilir. Yuvarladım ben rakamları da. Ya bu civarda arkadaşlar. Evet. Trendi bu şu anda. Peki geçiyorum. Sıradaki hisseden devam ediyorum. Yani tepki alımı da kuvvetli, güçlü oluyor arkadaşlar. Büyük oluyor bunların. Evet, düşüşü nasıl sağlam oluyorsa çıkışı da bir o kadar oluyor. Yani taban taban geliyor, tavan tavan gidiyor. Yani çok enteresan hisseler yani. Piyasayla zaten alakası yok. Piyasayla hiç alakası yok yani. Adamlar bildiğini yapıyor. Yani piyasayla şöyle alakası yok. Hareketleri birebir piyasayla devam etmiyor. Ama sonuçta bir endeks değeri var. Bir piyasası var. Bir süreden sonra geliyor oraya oturuyor. Ama şimdi küçük yatırımcıyı yanıltmak için endeks çıkarken yükselmez. Ya da endeks düşerken düşmez. Endeks düşerken de çıkartırlar yani. Muhtemelen de öyle olacak yani. Yanıltmak için. Şimdi en çok sorulan hisselerden QNB Finans Bank arkadaşlar dünden kalmıştı. Var mıydı onu soran? Ona bir bakalım da. QNB Finans Bank. Bir de ne vardı? Hocam İzmir Demir Çelik 12.60'a kadar düştü, yorum alalım demiş. İzmir Demir Çelik'e cevap verdik. Kront'ta dün kalmıştık demeyeceğiniz. Evet, Kront'a bakacaktık. Peki öncesinde QNB Finans Bank. Buradaysa ona bakacağız, yoksa bir Kront'a bakalım. Peki Kront'la devam edelim. QNB Finans Bank gelirse ona da bakarız. Kront'a bir bakalım arkadaşlar.